Animasyon filmleri izlemeyi çok seviyorum ya. Halen daha etrafımda bunları izlerken çocuk musun sen yahu diye tepki verenler olsa da genel olarak animasyonların yetişkinler için de olabileceğini çoğu kişi anlamış durumda çok şükür. Ayrıca animasyonlarda gerçek insanlarla çekilen filmlerde yapılamayacak şeyler yapılıyor. Gösterilemeyecek şeyler gösteriliyor. Animasyon filmler bizler için çok önemli. Onlar olmasaydı eğer kalbimizi ısıtan hikayeleri nasıl dinleyebilirdik ki? Animasyon filmler gerçekten bizler için birer hediye konumundalar. Ve bugün yirmi üç Ekim'de de Netflix bizlere kendi hediyesini sundu. Ben de bu hediyeyi aldım, izledim ve bitirdim. İşte karşınızda Netflix'in bizlere sunduğu hediye. Bir Ay Masalı isimli film nasıl olmuş? Hadi öğrenelim.
Sonsuza dek sıkı dost, sıkı dost.
Filmimizin konusu kısaca şöyle. Bir ailemiz var ve bu aile ay çöreği yapmakta. Aynı zamanda da Fei Fei ve annesi ay tanrıçası Chang'e'ye inanıyor. Ve annesi hep kızı Fei Fei'ye Chang'e hakkında hikayelerden bahsediyor. Yani Fei Fei bu hikayelerle büyüyor. Ve bir gün çok kötü bir şey oluyor maalesef. Fei Fei'in annesi ölüyor. Ve aradan dört yıl geçiyor. Fei Fei annesinin ölümünden dört yıl sonra bile halen daha annesinin ölümüne üzülmekte. Ve onu çok özlemektedir. Babasının da aynı duygular içinde olduğunu düşünüyordu. Bir gün tüm aile bir araya geliyor. Fei Fei'in halaları, dedesi vesaire vesaire. O akşam yemeğinde ay tanrıçası Chang'e'nin konusu açılıyor. Ve Fei Fei ailesindeki çoğu kişinin ve de babasının aslında ay tanrıçası Chang'e'ye inanmadığını fark ediyor. Fei Fei bu duruma çok üzülüyor ve onlara Chang'e'nin gerçek olduğunu ispatlamak için Ay'a yolculuk yapmaya karar veriyor. Hikayemiz burada başlıyor ama çok güzel bir şekilde dallanıp budaklanıyor. Hikayenin özeti de kısaca böyle. Ve merak etmeyin, bunlar spoiler değil. Bunlar fragmanın kendisinde de yer alıyor zaten. Filmin hikayesi zaten Coco ile benzer. Yani en azından başlangıçları benzer desek yeridir. Dediğim gibi ana karakterimizin evcil bir hayvanı var. Coco filminde de Miguel'in de hayvanı vardı. Bu filmde ailesi ana karakterimize inanmıyor. Coco'da da Miguel'e ailesi inanmıyordu. Yani hikayelerin çıkış noktaları, başlangıç noktaları benzerlik gösteriyor. Ama bir ay masalı filmi Coco'ya göre hikayesini biraz daha yavaş yavaş işliyor. Bizlere önce karakterleri tanıtıyor. Ve ondan sonra da olayları başlatıyor. Bana sorarsanız bu yavaşlık benim çok hoşuma gitti. Açıkçası ben sevdim karakterlerin ince ince işlenmesini. Zaten bu konsepti her zaman sevmişimdir de. Ama her ne kadar ben sevmiş olsam da genel izleyici kitlesi bunu sever mi ondan emin değilim işte. Bir Ay Masalı filmi tıpkı Disney'in yaptığı çoğu filmlerdeki gibi içerisinde bayağı bir müzik barındırıyor. Karakterler tüm dertlerini bir müzikle anlatmaya çalışıyor.
Bakın, bu olayı sevenler olabilir. Bayılanlar, bu olaya ölüp bitenler, müzik olmasa ben bir filmi izlemem diyenler olabilir. Ama ben onlardan biri değilim maalesef. Ve bir ay masalında da her ne kadar güzel müzikler bulunuyor olsa da çok fazla kullanılması beni aşırı rahatsız etti. Müzikleri beğendim üstelik. Beğendim ama filmde yedi sekiz kere müzik çalınca da baydım artık onlardan. Hele bir de son sahnede olması iyice rahatsız etti beni. Spoiler vermeden şöyle söyleyeyim. Adamların ellerinde çok etkileyici olabilecek bir sahne varmış. Ama bir müzik ile harcamışlar o sahneyi. Bana kalırsa müzik olmasaymış o sahne çok daha etkileyici olabilirmiş. Halbuki o sahne ile bizim üzerimizde tıpkı Coco filminde olduğu gibi büyük bir etki yaratılabilirmiş ve bizi hüzne boğabilirlermiş. Ama maalesef müzik ile o sahneyi harcamışlar. Neyse. Bir Ay Masalı filminde ayrıca hoşuma giden bir şey daha oldu. Filmin içinde az da olsa aksiyon sekansları bulunuyor. Bakın, çok az ve çok kısa ama buna rağmen çok güzellerdi işte. Filmin kendi temposunu yukarıya taşımasına yardımcı olan sahnelerdi bunlar. Ha, filmin temposu demişken, film sonlara doğru yükselme taktiğini çok iyi uyguluyor. Son sahnelere doğru çok güzel yükseliyor film. Hele sonlara doğru bir koşuşturma sahnesi var ki müzik falan çalıyor arkada, güzel yani. Ama işte filmin sonu başka bir müzik yüzünden bu yükselişin beklentisini pek de iyi karşılayamıyor. Ama yine de filmimizin sonu idare eder diyelim. Ayrıca filmde kullanılan renkler, renk paletleri harika. Çok güzel ya. İzlerken ekrana bakmaktan keyif alıyorsunuz. Resmen bir renk cümbüşü var ekranda. Ana karakter Ay'a gittiğinde ben de onunla birlikte Ay'a gitmek istedim. O manzarada oturmayı ben de istedim valla. Ay gerçekte de böyle görünüyor olsa inanın hiç durmam, pılımı pırtımı toplar Ay'a giderdim. Atmosfer çok iyiydi gerçekten. Bunun için de animatörleri tebrik ediyorum. Valla sanırım en son Coco'da böyle bir renk cümbüşü görmüştüm. Bir Ay Masalı filmi de yine bir renk cümbüşü oluşturmayı başardı sağ olsun.
Hayır.
Ama bir bitireyim.
Tamam tamam. Şu ses
Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Filmin vermek istediği mesaj çok güzel ve çok kuvvetli. İnsan birini sever ve onunla birlikte olmak ister. Fakat bazı şartlar gereği birlikte olmak istediği kişi gitmek zorunda kalır. İlişki bitmek zorunda kalır. Ama geri dönmek için, tekrar birlikte olabilmek için ufak dahi bir umut varsa eğer, insan o umuda tutunur. Ve o umut bitene dek, o umut kaybolana dek insan o umuda tutunmaya devam eder. Beklediği kişi gelmediği için yalnız olduğunu sanır. Ama etrafında onu seven onlarca kişi vardır. Fakat insan bunu fark edemez. Ta ki sevdiği diğer kişiyle kavuşma umudu bitene kadar. İşte aslında insan asıl o umut bittiğinde mutlu olacaktır. Çok güzel konuşmuş olsam da bu konular derin mevzular. Biz hiç de oralara girmeyelim.
Hayır.
Ama bir bitireyim.
Tamam tamam. Şu sesi
Ama filmin bu temayı işlemesi beni ayrı bir etkiledi. Ve aynı zamanda bu temayı da çok da gözümüze sokmadan yapması iyiydi. Teşekkürler Netflix. Benim Bir Ay Masalı filmine puanım on üzerinden yedi olacak. Mutlaka deneyim etmenizi tavsiye ederim. Coco kadar etkili bir film olmasa da yine de Bir Ay Masalı bizlere güzel bir hikaye anlatıyor. Sizleri bu filmde güzel bir hikaye bekliyor. Ayrıca duyduğuma göre Netflix bu tür animasyon yapımlarını da arttıracakmış. Haberiniz olsun yani. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.